Aile yapısı çocukların gelişimi ve öğrenim açısından önemli bir konumda. Elbette bu yapıyı zedelemek isteyenler de var. Kimisi özgürlük, kimisi eşitlik adı altında özellikle sosyal medyada algı yaparak gençleri hedef alıyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan yeni müfredatta aile yapısı öncelikli hale geldi. Bu derslerden biri de Türk toplumunda aile dersi.
Hem müfredatımızın içerisine hem de seçmeli derslerin içerisine, mesela bu yayınlanan seçmeli derslerin içerisinde e, Türk toplumunda aile diye bir ders koyduk.
Rehber öğretmen Özcan Aladağ dersin amacının bu ülkenin değerlerini, bağımsızlığını ve aile yapısını gelecek kuşaklara aktarmak olduğunu söyledi.
Aile ve Eğitim Kurumu. Milli Eğitim Bakanlığı da bu iki kurumu birleştiren ve anlatılmasını planladığı dersler ortaya koymuştur. Ve insanların en çok ihtiyacı olduğu dönemlerde ailenin anlatılması, bunun eğitimle birleştirilmesi çok olumlu olmuştur. Çünkü dijital bir kirlilik var. Bu kirlilik içerisinde hem aile yapısının korunması, bununla beraber güçlendirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması anlamında olumlu olmuştur.
Dijitalleşen ortam ile birlikte Türk aile yapısının zedelendiğini söyleyen Özcan Aladağ, okullarda bu tarz dersler ile aile yapısı daha da güçlenmiş olacak dedi.
Bugün televizyon dizilerine baktığımız zaman Türk aile yapısına uymayan, aile yapısını farklı şekilde aktaran dizilere tanık oluyoruz. Öğrenciler ve çocuklar bunları örnek alıyorlar. Ama okullarda öğretmenler tarafından iyi anlatılan dersler öğrencilere bir rol model olarak kabul edilecek ve bunlar da gelecek nesiller anlamında önem arz edecektir.
Dersin içeriğinde kaybolan değerlerimiz, aile yapımız yer alacak.
üç R bölü iki.
Türk toplumunda aile dersi gelişim çağında olan ortaokul ve lise öğrencilerinin müfredatında yer alacak.
Öğrencilerin kendini bulma, kimlik bulduğu dönemler özellikle ortaokul ve lise çağlarıdır. Milli Eğitim Bakanlığı da ortaokul ve lise öğrencilerine Türk aile yapısı ve eğitimi ile ilgili bir ders koymayı planlıyor. Bu oldukça önemlidir. Çünkü çocukların gelişim dönemlerinde bunların ortaya konması, zihinlerine kazınması Türk toplumunun geleceği açısından önem arz etmektedir.